Taşına oraya düşmeye mükellef değil. Cenab-ı Hak o teklifi etmiyor. Evet. Fevelli vücuhakum şatrehu, o taraf. Ve innellezîne utul kitâbe leya'lemûne ennehu'l hakku min rabbihim. Ve innellezîne utul kitâbe, ehli kitap olan Hristiyan Yahudiler okuyanları biliyorlardı ennehu'l hakku min rabbihim, Allahu Teala'dan sabit o hak budur bilirlerdi. Ve mâ Allahu bi gâfilin ammâ ya'melûn. Bilerek olan dalalete geçmişler.
Aynı, yine aynı.
He?
Efendim Harem-i Şerif'te hani ikinci kat, üçüncü kat hani yukarıda yine aynı.
O da ayrı bir hürmetsizlik var böyle ayak altına.
Kabe'yi geçiyor tabii yukarı.
He?
Kabe'yi yukarı geçiyor.
Geçiyor, evet, hürmetsizlik. Oraya ayağının önüne bakıyor.
Ya.
Yani namaz batıl değilse de hürmetsizlik çoktur. Gitmemek daha doğrudur.
Oralara çıkıp durmamak daha doğru.
Zaten mümkün idi. Sahayı genişlediği kadar genişletirdi. Kabe içinde kalırdı, bir sahra güzel olurdu. Fakat öyle yapılmıştır. Oraya gitmek biraz hürmetsizlik vardır bir. Mescid-i Saadet'te tam hacet penceresinin önünde arkıp da gerçi namaz caizdir ama arkayı Resul-i Ekrem'e çevirmek de orada durmak o da pek ağır geliyor. O cemaatten yaptığı sevaptan daha fazla <laughs> bir hürmetsizlik oluyor. Başka yerde kırar.
Önde saflar var ya, önde saflar.
Başka yerde kırar. Yahut da bırakır sonra kırar. Neyse hepsinin imkanı vardır. Kabe'nin de böyle Kabe'ye yüzünü çevirmek zarureti vardır. Nerede Kabe'yi görürse orada otursun. Öyle başka yok. Evet. Sonra bizim gibiler şatrahu, feveli ve çeke şatrahu diyor. O taraf. Yani illa aynen bilmiyoruz. Ve mâ Allahu bi gâfilin ammâ ya'melûn. Yahudi Hristiyanların yaptığı şeylerden Allah gafil değildir. Zamanı geldi mi ceza verecekler. Yalnız burada bunlar biliyorlardı, bilerek gafil olmuşlar, dalalete gitmişler. Bilerek dalalete giren onun çaresi yoktur. Bilerek kafir oluyor. Haseden kafir olur, inaden kafir olur, bildiği halde kafir olur. Buna ne nasihat tesir eder, ne vaaz tesir eder. İbn-i Teymiye hakkında İbn Hacer Heytemi diyor, Reculun edallehullahu bi'ilmihi. İlim sahibidir, ilm ile dalalete girmiş. Ki onlardandır. İlmini kullanarak, alim olarak dalalete girene nasihat ne fayda verecek? Bunlar da bilirlerdi. Fakat dünyanın faydası, metai oradan geliyordu. Çünkü o zaman böyle Tevrat-ı İncil'i okuyan, oturan başları birçok paralar alırlardı. O yüksek makamlarda olurdu onlara göre. Malımız, deden, rütbemiz, paramız devam etsin de ne olursa olsun dediler ya aldı.
وَلَاِنْ اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ وَلَاِنْ eğer اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ bu Yahudi Hristiyanlara getirsen bikulli ayetin bütün ayetler istediği şeyleri, mucizeleri getirsen bile ma tebi'u kıbleteke kıblenize tabi olmazlar. Niçin? Bilerek kafir olmuştur. O bilmiyor, bilerek biliyordu. Bildiği halde yapmış. Senin vaaz-ı nasihatin yahut mucizelerine tesir edecek. Ve ma ente bitabi'in kıbletehum. Sen de elbette onların kıblesine tabi olmazsın. Ve ma ba'duhum bitabi'in kıblete ba'd. Onlar da birbirinin kıblesine tabi olmazlar. Şimdi Yahudiler Sahretullah'a yüzünü çevirirlerdi, ibadetleri orada. Hristiyanlar ise güneşin çıktığı taraftaydı. Müminler ise Beytül Mukaddes'e bakarlardı o zaman. Yani Hristiyanların şeyi güneş çıktığı yeriydi. Ve bugün de budur. Yahudilerin de Sahretullah'a taşa bakıyorlardı. Onlar da ne Yahudi Hristiyanın dinine, kıblesine bakar, ne Hristiyan Yahudinin kıblesine bakar. Ve ikisi de bildiği halde senin kıblene tabi olmazlar. Ve ma ente bitabi'in kıbletehum ve ma ba'duhum bitabi'in kıblete ba'd. Ve leyn ittebe'te ehvâehum, eğer ümmete hitaptır, eğer ehvalarına, heva ve hevesatına, onların dedikodularına tabi olursanız min ba'di ma câeke minel ilmi, size ilim hasıl olduktan sonra inneke leminez zalimin, zalimler, ki izen leminez zalimin, zalimlerden olursunuz.
İzen İnneke izen
Şimdi onların Resul-i Ekrem'i tanıdığını işarettir. Diyor ki اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ, Tevrat-ı İncil'i gönderdiğimiz kimseler, Hristiyan ve Yahudiler, onların papasları, يَعْرِفُونَهُ Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi iyice bilirlerdi. Nasıl bilirlerdi? Kema يَعْرِفُونَ اَبْنَاهُمْ, nasıl bir adam kendi oğlunu birkaç adamların, evladların içinde tanıyor, birkaç çocuklar oynuyorlar. Baba, birisinin babası nasıl o çocukların arasında evladını tanıyor? Bu şekilde onlar da Resul-i Ekrem'in hak peygamber olduğunu tanırlardı. Abdullah bin Selam demiş ki, ayet böyledir. Fakat benim kanaatim ondan daha ziyade kuvveti vardır. Çocuğunu tanıyor, evladımdır diyor çocukların içinde. Benim Resul-i Ekrem'e imanım bundan kuvvetlidir. Çünkü çocuğumu tanıyorum, evladımdır. Fakat yine belki anası bir hata etmiştir, ne bileyim. Benim değil. Bu kadar da binde bir de bir şüphem yok. Ki Resul-i Ekrem hak peygamber olduğunu.
Ve inne feriqen minhum lem yektumûnel hakka. Ve inne feriqen minhum, onların bir cemaati le yektumûnel hakka ki büyükleridir ha. Le yektumûnel hakka büyükleridir, meşhurdur, balık baştan olur. Le yektumûnel hakka ve hum ya'lemûn, bildiği halde hakkı inkar ederler. El hakku min rabbike, ey Habibim, hak ve hakikat Rabbinden sana gelen ahkam-ı ilahiyedir. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Şek ve şüphede olmasınlar. Mümterin şek, imtira, mürib, şüphe. Ümmet kimse şeke düşmesin. Şüpheye düşmesin kimse. Bila imtira. Şimdi Kabe'ye gelince ve likullin vichetun huve muvellîhâ. Kabe-i Muazzama dünyanın noktası. Her taraf şerk ve garp, şimal, cenub oraya bakıyor. Hepsi bir tarafa toplamak mecburiyeti yok ya. Herkesin yüzü Kabe'nin hangi tarafına düşerse o Kabe onun kıblesidir. Mesela Şam tarafından Bab-ı Şam var. Irak tarafında Bab-ı Irak tarafı var. Bab-ı Yemin ki Hacer-i Esved'in bulunduğu Yemen'e karşıdır. Yemen halkı oraya karşı yüzünü çevirir. Şam tarafı o tarafa karşı. Daha onların uzak yerlerde yine öyle. Yani Kabe'nin her tarafı kıble olduğundan her Müslüman nerede hangi tarafına isterse oraya çevirir yüzünü. Ve likullin vüchetun. Bütün Müslümanlara bir vüche, bir canı var Kabe'den. Huve muvelliha. Allah ona tevliye etmiş ona. Tereddüt etmeyiniz. Ben kaşki Hacer-ül Esved'in yanında namaz kılaydım. Kaşki kapıda kılaydım. Bu tereddüt yok. Hepsi Kabe'dir. Hepsi de kıbledir. Nerede istersin yüzünü çevir. Festebikul hayrat. Badiru ila taat. Taate, taat ve ibadete sevk ediniz, sevk eder gibi koşunuz. Kabe'nin yanını, tarafını, falanını bunlarla meşgul olmayınız. Mara yani olur. Eynema tekunu ye'ti bikumullah. Nerede olursanız kıyamette Allah sizi huzurunda cem edecek. Eynema tekunu ye'ti bikumullahu cemi'a. Huzuruna cem edecek. Allah'ın emri zuhur edecek. Terazi e'mal zuhur edecek. Kağıtlar çıkacak. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Allah Celle Celaluhu her şeye muktedirdir. Üçüncü ayettir Kabe'nin yüzünü çevirmek. İşte iki tane geçti. Üçüncü de budur. Ve min haysu haraçte, ey Habibim nereye hangi sefere çıktınızsa seferde bile fevelli vecheke şatrel mescidil haram, yüzünü Mescidül Haram'ın tarafına çevir.
Ve innehu oraya teveccüh etmek, oraya bakmak namazda lel hakku min rabbike. Rabbinden hak ve hakikat budur. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah yaptığınızdan gafil değil, herkes amelinin cezasını görecektir. Ve min haysu haracte fevelli vecheke şatrel mescidil haram. Üç ayet görünüyor, mükerrerdir fakat mükerrer değildir. Biri Kabe haramda olan, biri seferde ve tarışta olan, biri de Mekke'de olandır. Haramda olan tıpkı Kabe'ye bakacak. Evet. Mekke'de olan o tarafa bakacak. Hele seferde veya karışta olan o canibe bakacak. Ve haysu ma kuntum fevellu vucuhakum şatrahu. Nerede?
Bizim buradan hangi tarafa yani?
Şam tarafına gidiyor, Cuhfe.
Şam tarafı.
Cuhfe'den gidiyor zaten Kabe'nin tarafı.
Ha.
Cuhfe'ye gidiyor. Rabık oluyor diyor.
Rabia, Rabia.
Öyle diyor. Fakat onu da aramaya hiç lüzum yok ki. Hepsi kıbledir. Evet, bir malumat olur. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةً. Bu Kabe'nin yüzü oraya çevirmesi de bir faydası da budur. Bak aralarında dediler ki kendi eğer kıble Kudüs'te kalsaydı kıblemize karşı namaz kılıyor, dinimizi kabul etmiyor diyeceklerdi. Eğer öyle sonra Hristiyan şeyde Mekkeliler de diyeceklerdi İbrahim dinindenim, Kabe'yi tanıyor fakat yüzünü oraya çeviriyor. Halık-ı kainat bu ihtilaf aralardan olmasın diye yüzünü Kabe'ye çevirmeyi emretti. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ. Size karşı bir hüccet olmasın diye emretti, yüzünü Kabe'ye çevir. İllellezîne zalemû minhum. Ancak zulmedenler, muanid olanlar, onlar müstesnadır. فَلَا تَخْشَوْهُمْ diyor. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ. İllellezîne zalemû minhum felâ tehşevhum vehşevni. Onlardan korkmayınız, benden korkunuz. Şimdi insanların dilinden hilas olmak güçtür. Kabe'ye yüzünü çevirirse, ya niçin burada çevirdi? Oraya çevirdiği zaman kendi İbrahim dinindendir, niçin ki yüzünü buraya çevirdi? Hristiyan diyor ki bizim kıblemiz budur. Halbuki buraya çeviriyor da niçin orayı bıraktı? İşte ancak Allah'tan korkan olanlar böyle dedikodilerde bulunmaz da Allah'a karşı. Fakat فَلَا تَخْشَوْهُمْ onların sözlerinden düşünmeyiniz وَخْشَوْنِ benden korkunuz. Her şey benim elimledir, benden olur.
Ve lütimme ni'meti aleykum. Kabe'ye emrettim yüzünün çevirmesine ki nimetim size tekemmül etsin. Tekemmül etsin nimetim. Evet. Ki İbrahim Aleyhisselam'dan kalmadır. Nimet-i ilahiye oradan zuhur etmiştir. Ve leallekum tehtedûn. Bu emirden sonra belki siz hidayete gelirsiniz. Kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum. Kema erselna fikum. Ben nimetimi ve lütimme nimeti geçiyor ya, nimetimi tamam ediyorum. Kema oraya bağlıdır. Nimetimi size tamam ediyorum. Nasıl ki gönderdim sizden bir peygamber. Erselna fikum resulen. Bir peygamber gönderdim. Minkum sizden ki Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Yetlu aleykum ayatina, ayetlerimi, Kur'an'ımı okuyorlar. Ve yuzekkikum, sizi tethir ediyorlar şirkten, küfürden. Ve yuallimukumul kitabe, Kur'an'ı talim eder size. Vel hikmete, ahkamı talim eder size. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun, bilmediğinizi size talim eder. Size nimetimi ikmal etmek için sizden bir peygamber gönderdim. O peygambere bir kitap verdim. O kitabı size okur, talim eder, bildirir, sizi tethir eder. İlm-i malumatı bildirir. Belki siz bundan anlayasınız. Öyleyse fezkuruni ezkurkum. Beni tezekkürü tehattür ediniz, ben de sizi tehattür ederim. Şimdi efendim birkaç kelime zikirden bahsedelim. Burada sarahtır. Yalnız yanlış anlaşılmasın. Tekkelerde lağvedilen filan biz lağvlerden alakalı olmuyor, alakamız yok. Lağv olmaz olan bir zikir ki Allah'ın emridir. Ne Kur'an lağvedilir, ne Kur'an'ın emrettiği zikir lağvedilir. Kıyamete kadar bunlar bakidir. Zikir nedir? Tehattür, tezekkür, hatırlamak. Hatırlamak. Hatırından çıkmıştı, hatırladım. Halik'ini tezekkür etmek, hatırlamaktır. Manayı aşağı bu. Bu zikir gafletle yapıyoruz. Geldi. Kalbimiz dükkanda, sokakta, çarşıda zikir Allah Allah diyoruz. Acaba böyle yapalım mı, yapmayalım mı? Doğru mudur, değil midir? Buyuruyorlar ki evet, gafletle olursa yine yapınız. Gafletle olan zikir, gaflet, hiç gafil olup da etmemekten daha evladır. Bu bir. Bir de gafletle yapılan zikir, günün birinde Halık-ı Kainat lütfu keremiyle hakikate varabilir. Öyleyse bu mecaza devam eder, nihayet hakikate varıncaya kadar. Bunun cevabı bu.
İkincisi de seyr-i sülûk, Allahu Teala'ya giden yol. Halık-ı kainata insanların nefesleri kadar yol var. Herkes kendi anladığı şekilde Allah'a karşı bir yol bulabilir kendine. Fakat umumi olan yol bir cezbedir, bir de sülûktür. Cezbe çekiş. Allah çekiyor. Çekiş ki Allah'tan olursa o hepsinin fevkinde olur. Bak çekiyor. İbadetle ölçmez. Bugün mesela Ebu Bekir Sıddık'ın bu dereceye varması ki Peygamber-i Azam'dan sonra bu olur. Bu onun Ebu Bekir Sıddık'ın birkaç senelik namazıyla mı olmuştur? Yahut orucuyla mı olmuştur? Çekiştir. Allahu Teala'nın cezbesiyle çekiyor, istediği kadar fersahları tay ediyor. Bu peygamberlere mahsustur ve ona yakin olan da Evliya Allah'ın da bir kısmı dahildir ashab-ı kiram gibi. O ayrı sayfa. Bir iki sayfa seyr-i sülûktür. Yol bulmak, yolda bulunmak, yürümek, gitmek. Biri tayyareye bindi gitti. O tayyare geldi onu aldı. Bizde değildir. Fakat biri de oraya varmak için tayyaresi yok, yolu yok. Ona al eline asasını yavaş yavaş gidiyor. Seyr-i sülûk. Bu seyr-i sülûk ilallah. Sonra hariçte de herkes kendi kalbi Allah ile meşgul etse olur. Fakat bir ibaret tıpkı bir şeyle intizam dahilinde olsun diye bu işin erbabları bir takım adetler yapmışlar. Mesela 5000 defa zikretmek, bunu yapmak, şunu yapmak, bu onların talim ettiği ilimdir. O ters. Zikri Resul-i Ekrem talim etmiştir. 200 sene sonra hicretten bu işin erbabları bir yerde toplanıp da zikrullah ile meşgul olmayı nasıl görmüşler? Bu bid'a olmaz çünkü Ashab-ı Suffe'yi numune gösteriyor. Sonra oraya topladıktan sonra da herkes bildiğini yapmaktansa bir şeyin talimin altından geçmesi daha muvafık olmuşlar. Bu şahane tahan değil. Bid'aler olmazsa bunlar da iyi. Şimdi sülûk işi neyle olur? Ve tebettel ilallahi tebtila. Munkatı ol Allah'a, munkatı olacak. Bu yolun saliki, seyri sülûk, Allah'a munkatı olur. Yani alakayı, ikbalini Allah'a tevcih eder. Allah'a munkatı olur yani işini gücünü bırakır da camiye gider de 24 saat olmak demek değildir. Nerede olursa olsun bu Bey'u şira, alışveriş. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Bu insanları meşgul etmezler Allah'tan. Alışverişini yapıyor, kalbinde yine Allah mevcuttur. Allah'a munkatı olur da Allah'ın emrine muhalif bir şeyden i'raz edecek. İ'raz edecek Allah'ın gayrinden. Teveccüh edecek Cenab-ı Hakk'a. Onun tercümesi La ilahe illa huve fettehizhu vekila diyor Allah. Ma'bud ancak odur, onu vekil ittihaz edersiniz. Yani umurunu ona bırakacaksınız. Allah'ın emrine karşı kendine bir emir, bir fikir, bir şey yapmasın. Ya Rabbi teslimiyet ve sana teslimiyim. Ne emredersen onu istiyorum. Fettehizhu vekila. Bir adam bir avukatı kendine vekil yaptı mı davasını ona veriyor. Artık o davayla meşgul olmaz. Biz de Halık-ı kainata tevkil ederiz, umurumuzu ona bırakırız. Emrine itiraz etmeyiz. Emrettiğini yapar, nehinden vazgeçeriz. Bu bir. İkbalun aleyhi innema yekunu ala i'raz masivaden. Masivaden i'raz da nedir? Heva ve hevesatine tabi olmak. Yani bütün bütün her şey kalbe gelmesin de ancak Allah olsun. Bu da imkan dahilinde değil. Allah'ın emrine muhalif şeyler olmasın. Heva ve hevesate sırf nevinden olmasın. Bundan temiz olsun. Kudurat-ı dünyadan temiz olsun. Öyleyse nereye varıyor bu ikisi? İki şeye varıyor. Nihayet İmam Gazali'nindir. Mülazimet, muhalefet. Allah'a teveccühe mülazimet etmek, heva ve hevesate muhalefet etmek. Bu ikisi yan yana geldikten sonra felah bulur insan ayetle. Kad efleha men tezekka ve zekere esme rabbihi fesella. Kad efleha felah buldu, necat buldu, Allah'ın büyük nimetlerinden hal oldu. Men tezekka, nefsini böyle tezkiye, tethir eden ve zekere esme rabbihi fesella, ismi ilahi başlayıp da ibadetine başlayan. Demek ki hulasa diyor İmam Gazali, mülazimet-u muhalefettir. Mülazimetun li zikrillah, muhalefetun lima yeştegilu anillah. Allah'tan insanı meşgul ettiği şeylerden muhalefet, Allah'a da mülazemet etmektir. Seyr-i sefer budur.